Hemen sözü size vereyim misafirimize, oradan başlayalım.
Öncelikle çok teşekkür ederim efendim. Yani hani huzurunuzda olmak çok değerli bir şey.
Estağfurullah.
Estağfurullah.
Yok yok, estağfurullah. Ben estağfurullah. Öncelikle şunu söylemek isterim. Bir araya gelmeniz, böyle bir ortaklığa imza atıyor olmanız çok mutlu etti bizi. Seyirci olarak da öyle. Yıllar sonra da izlenecek programlar, bölümler ortaya koyacaksınız.
Hocam sayesinde.
Ondan eminiz.
İnşallah. <laughs>
Çok mutluyuz.
<laughs>
Yani bir taraftan aynı müessesenin içerisinde iş yapıyor olmak bile bir gurur kaynağıydı. Bir de herhalde şimdi böyle önemli bir konuda cahilin cühelanın fikrini de görmek istediniz, duymak istediniz, beni çağırdınız, eksik olmayın.
Efendim o sizin tevazunuz.
Sosyal medya mı demek istiyor?
Torunlarıma bile anlatabileceğim bir davet.
Ali İhsan'a dönebilir miyim? O
Yani
Estağfurullah.
soru sormaya başladı çünkü. <laughs> Şimdi senin yaptığın yarışma, çok izlenen yarışman. Orada hem dille ilgili sorular var, hem de objelerle ilgili ya da tarihle ilgili ya başka sorular var. Dille ilgili soruların yüzde kaçtır soruları hazırlarken?
Yani soyut şeyleri çok azaltmaya başladım.
Ha, azaltıyorsun.
Eskiye nazaran, evet.
Neden?
Problem yaşıyor çünkü yarışmacılar.
nedir?
Soyut kelimeleri efendim azaltmaya başladım yarışmada.
Ya dille ilgili soruları mı demek istiyorsun?
Bu çok niye mecbur mu kaldın?
Mecbur kaldım. Çünkü yani hani sonuç itibariyle
Ama şeyi dile hakaret edersin.
efendim bir taraftan da eğlenceli bir şey ortaya koymaya çalışıyorum. Malumunuz yani izlenebilir hale de gelmesi lazım. İnsanların malumunuz yarışma
Ha, çıkanlara bağlı tabii.
programları aslına bakarsanız yani bir ilkokul, ortaokul öğrencisinin de takip edebileceği düzeyde olmak durumundadır aşağı yukarı. Hatta böyle formatlar bile vardır işte.
Evet. Onlar için yapılır bu.
5. sınıfa gidenden daha akıllı mısın diye formatlar bile vardır. Daha ilerisine götürdüğünüzde o başka bir şey haline geliyor. Fakat yani 13 senedir, 14 senedir aslına bakarsanız sermayesi sözlük olan yarışmalar yaptım ben. Ve giderek mesela soyut kelimelerden kendimi uzaklaştırmam gerekiyor artık. Çünkü karşılık bulamıyorum.
Eseri uydurmak için.
Evet. Şimdi efendim eskiden tek bir tane cihaz vardı evin içerisinde. İnsanların hepsi ona bakıyorlardı. Evde de kimse lider onun dediği şey izleniyordu. Şimdi o olay ortadan kalktı. Bu olayın ortadan kalkmasıyla birlikte ister istemez televizyonculuk da değişti. Ama ta eski zamanlardan beri devam eden yapı, ben hep editör olarak da yazar olarak da yarışma programlarında çalıştığım için hayran olduğum formatlar İngiliz formatlarıdır. Benim için en güzel yarışma programları, en sevdiğim yarışma programları İngilizlerin yaptığı yarışma programlarıdır ki dünyayı da aşağı yukarı onlar domine ediyor.
Neden olabilir?
İngiltere'de
BBC yüzünden olabilir mi?
bilmiyorum kurallar konusunda ve oyunlar
Yani reklam almayan sadece fayda, hizmet maksatlı bir kanalları olmasının ve televizyonculuğunun böyle kurulması, bu yüzden de para karşılığında değişmek zorunda kalmaması etken olabilir mi?
kesinlikle etkilidir efendim. Bir diğer özellik de tabii ki siz daha Siz yorumlarsanız daha iyi olur ama yani hani en sevdikleri oyunlara bakın.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Krikettir, işte snooker'dır. Bunlar çoğu insanın, standart <laughs> zekaya sahip bir insanın çok çabuk kurallarını öğrenemeyeceği oyunlar. Teferruatı seviyor onlar.
Ama Londra'da ortalama bir İngiliz'e baktığım zaman onun bizim milletimizden herhangi bir insandan daha zeki bulmuyorum ben.
Belki daha az yoruluyor olabilir Okan Bey. Yani şimdi ben bunun üzerine çokça düşündüm. Çünkü yani çok güzel formatlar. İngiltere'de tutmuş, ondan sonra...
Yani aslında sokaktaki vatandaşa rağmen orada bir televizyonculuk yapılıyor. Aradaki fark da o. Bizde halk kuyrukçuluğu yapılıyor bu konuda. Çünkü paraya dayandığı için ve ortalamanın bir standart alındığı zaman bile o standardın en alt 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 eğitim seviyesine hitap etmek zorunda kaldığı için ve böyle çok izleneceğini düşündüğü için, onun için biz de hep alaladeliğe, bayağılığa, sulandırılmışa doğru gidiyoruz.
Ama birebir yaptıkları formatlar da oldu.
Belki ama belki burada yani Avrupa daha bu yayıncılık kültüründe daha eski milletler belki de şunu yaptılar.
Tutmadı.
Yani biz insanlara rağmen bir televizyon, çok basit bir örnek söylemek istiyorum. Yani beni belirleyen bir örnektir. Ben 19 yaşında Fransa'daydım siyasi ekonomik okumak için ve ilk gittiğimde bir işçi yurdunda kalmak zorunda kaldım. Birkaç gece sadece. Bir çocuğun odasına geçtim mecburen. Çocuk hiç memnun kalmadı benim oradaki ikinci yatağı işgal etmemden. Bir de televizyon getirmiş. Çünkü aylarca kalıyor orada. Bu işçi başka bir şehirde çalışıyor. Dallas var televizyonda. Ve ben de çocukla biraz söyleşirken falan dedim ya bu ne acayip ya, bu Fransızca'da sizin ne ukalasınız. Mesela bizim JR dediğimize JR. Ondan sonra işte Sue Ellen'a Suela, Bobby'ye Bobby filan diyorsunuz.
Evet.
Ya bu ne ukalalık filan diye böyle şakalaşıyoruz falan. Hayır dedi, isimleri öyle dedi. Olur mu dedim, isimleri öyle ya.
Ha.
Bunlar dedim İngilizce konuşuyorlar. Olay Dallas'ta, Amerika'da geçiyor. Hayır dedi. Geri zekalı mısın dedi bana. Baksana Fransızca konuşuyorlar dedi.
Fransızca konuşunca öyle olur tabii.
Fransızca konuşuyorlar. Yok dedim ya o dublaj. Hayır dedi. Dedim burası neresi? E bu dedi stüdyoda çekiyorlar bunu dedi. Bir anda nutkum tutuldu ve yani zor uyudum geceye çocukla aynı odada. Yani mesela çok acayip, çok acayip. Şimdi bir Türk standardı bizim bu kas kafalı Fransızı televizyonda hedef kitle olarak görür. Fransız standardı onu hedef kitle olarak görmüyor. Onu daha iyileştirmeye çalışıyor. Onun seviyesine indirirsen bütün toplumu batırırsın zaten.
Yani JR'ın, JR'in Fransızca konuştuğunu sanan adamla işi ne yayıncılığın ya da kültürün? O zaman bütün kitapları sulandıralım. Bütün her şeyi sulandıralım o zaman. Yani dolayısıyla bu bizim televizyonculuğun günahı ve bu günahı işleyenler de günahlarının bedelini ödeyemeyecekler zaten. Çocuklarına ödettirecekler. Onların çocukları ne kadar para kazanırlarsa kazansınlar, onların bıraktığı Türkiye'de onların çocukları acı çekecek.
Tabii. Ama
Ve ilahi adalet böyle sağlanacak bence.
Şimdi öncelikle şunu açıklamam lazım efendim. Bahsettiğiniz şeyin bir kısmına katılıyorum ama bir kısmına katılmıyorum. Açıkça söyleyeyim. Çünkü öncelikle bu formatlar yurt dışındaki formatlar. Yurt dışındaki insana göre yapılmış formatlar. Biz elimizdeki fikirleri kullanmak yerine dışarıdaki tutmuş şeyleri alıp buraya getiriyoruz. Sonrasında da işte İngiliz'in sevdiğini, Fransız'ın sevdiğini bizim adam da sevsin, bizim insan da sevsin diye uğraşıyoruz. Değiştirmeye çok izin vermiyoruz. Yani editörlerin o konuda pek bir fikri ciddiye alınmıyor. Aslına bakarsanız genellikle yapılan şey de birebir aynısını uygulamak üzerine dizayn ediliyor. Ki bu formatlar piyasaya sürülürken yabancı şirketler bunları alsın da kullansın derken malumunuz siz benden daha iyi biliyorsunuzdur. Bible denen böyle format kitapları yayınlıyorlar.
Evet, tabii ki.
Yani bir kısmı şu kadar şu kadar şeyler, format kitapları geldi benim önüme. İçerisinde sunucuların nasıl davranması gerektiğine dair bile hani yardım eden sunucu, sinir eden sunucu gibi açıklamalar var.
Tabii. Hı.
Ben bunların çok fazla ciddiye alındığını düşünüyorum öncelikle. Ve asıl sıkıntının da bu olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel bir yerden yaklaşıyorsun.
Yani hani bence eğer ki
Ama sen birebir orijinal kendi formatını sunuyorsun şu anda.
efendim aslına bakarsanız yani hani bir formatı sıfırdan yapmakla başka bir memlekette tutmuş olan formatı bu memlekete uyarlamak arasında emek, harcadığınız emek yönünden çok fazla bir fark yok gibi geliyor bana. Kelime Oyunu programını 10 seneden fazla sundum. Orijinalini size izlettiğim zaman benim sunduğumla onu anlayamazsınız. Bu aynı program mı dersiniz yani. Karışır birbirine. Bence yani 10 seneyi aşkın süreyle devam etmesinin sebebi de oydu kelime oyununun. Çünkü ilk başta kimsenin bir beklentisi yoktu yarışma programından.
Hı. Hı.
Yani izleyici gelir mi, izler mi, tutar mı bu program gibi.
Hı.
6 ay, 7 ay gibi bir süremiz oldu ve biz deneye yanıla öğrendik ne yapmamız gerektiğini, nasıl insanları eğlendirebileceğimizi. Diğer kısma, sorduğunuz soruya gelecek olursam tabii ki öncelikle insanları eğlendirmek istiyorum.
Ki televizyonun ödevi bu zaten.
Yani yapmam gereken o, çünkü devamını getiremem sonrasında.
Ama sonrasında da diyoruz ki her yiğidin bir yoğurt yiyişi var.
Hayır, böyle bir şey olamaz. Yani herkesin kendine ait bir Türkçesi olamaz efendim.
Hayır, onu söylemiyorum, onu söylemiyorum. Senin seviyende, senin programların, yani seni överken bunu söylüyorum yani.
Sağ olun.
Senin programa, yani kendi yarattığın formata ya da kendi üretimine bakışın, ele alışın ve topluma duyduğun saygıyla, yine överek söylüyorum. <laughs> Ki yanlış anlaşılabilir, korkuyorum.
Sağ olun.
Bir yandan da işine verdiğin değer. Bu da seni aslında bütün diğer yarışma formatlayanlar ya da yarışma sunanlardan farklı bir hale getiriyor.
Yarışma programlarının isimlerini bile yabancı
Kimdir bunların portresi?
Ve onu övüyorum şu anda.
dilde kullanıyorlar. <laughs>
Hayır anladım da bu okuyucu diye diyorsun.
Efendim aslına bakarsanız
Yaş, baş, meslek, şey, içtimai durum nedir?
ne kadar dikkate alınır bilmiyorum ama yıllardır
Ben bir ikisine baktım çünkü kelimelere falan. Kelimeler çok kolay değil.
Ali İhsan'ın sorduğu kelimeler mi?
Bakayım. Evet işte orada soruyor ya.
Evet.
Hatta bu yakınlarda bir hanımefendi bazılarını bildi, bazılarına yanaşamayan oldu. Onu niye anlamış, onu anlamadım ama.
çok mutlu oldum şu an.
Yani nedir o mesela? Yani o siz burada katılımcıları görebiliyoruz biz. Kim seyrediyor bunu, zevk alıyor? Kimler katılıyor 10 senenin içinde? Skala nedir yani? Profil nedir?
Harf üzerinden ayırıyorlar efendim, biliyorsunuz izleyicileri işte A, B diyorlar, C grubu diyorlar, B plus diyorlar, A plus diyorlar.
Ha. Ha.
Ne kadar dikkate alınır bilmiyorum ama bunlar eğitim düzeyi doğrultusunda, üniversite mezunu, sosyokültürel yapısı, ekonomik yapısı doğrultusunda birbirinden farklılaştırılıyor ve reytingler de ona göre geliyor.
Ha.
İşte total daha fazla izliyor sizi, AB daha fazla izliyor sizi diye.
Hmm.
Bizim yarışma programlarımızda her zaman AB'nin biraz daha ileride olduğunu gördük totalden açıkçası.
Hmm.
Ama diğer yarış, yani bu şu anda yaptığınız programı da aynı şekilde totalden daha fazla AB izliyor olarak ele alınıyor. Ama ne kadar sağlıklı bir ayrımdır bu? Bu işin içerisinde yaklaşık 20 yıldır çalışıyorum. Verebilecek bir cevabım yok.
Hmm.
Yani hani
Ne kadar, özür dilerim, hemen asıl soruya gelmek istiyorum. Nasıl pay ettin vicdanında, meslek hayatında? Ben biliyorum da soruyorum.
şeyi mi diyorsunuz soruları?
Sorumlulukla, yani mesleki sorumlulukla hayatta kalmayı.
Efendim benim yaptığım şey aslına bakarsanız çok basitti. Evime tanımadığım bir misafir geldiğinde nasıl davranıyorsam o kişiye öyle davranmaya çalıştım. Yani elbette şu anda sizin yanınızda otururken de konuşmama dikkat ediyorum. İşte artikülasyonuma da dikkat ediyorum. Yanlış şeyler koymamaya çalışıyorum. Ama bu bir süreçtir benim için. 12 senedir, 13 senedir öğrenerek ilerliyorum bunu. Çok özür dilerim. Yani belki kınarsınız beni ama 2 sene öncesine kadar muhatap diyordum ben.
Ha.
Muhatap demeyi <laughs> 2 sene önce öğrendim yani. Ama yani 8 sene boyunca program sunmuşum ve hep muhatap demişim. Belki beni öyle duyan çocuklar yanlış kullanıyorlar o kelimeyi.
Büyük bir utanç kaynağı benim için bu. Keşke yani hani estağfurullah, size nasıl öğretebilirim?
Hayır, bana da öğret, ben de bilmiyorum. Hayır,
Muhakkak.
Sizden öğrendik zaten.
ama hayır, estağfurullah, ben de aradaki farkı bilmeden belki daha yaşlı olduğum için, daha iyi telaffuz
Tek de.
Çok da yakın.
edenden duyduğum için. Yani sorumlulukla şöyle, ya onun için soruyorum. Sorumluluk duygusu, yani mesleki etikle ya da bu mesleği icra edenin kendisine saygısıyla hayatta kalabilmek, yani halk tarafından hep görülmek istemek aslında çelişik durumlar olabiliyor.
Hı hı.
Değil mi?
Elbette.
Her zaman bütün meslek hayatlarımız da böyle gitti.
Elbette. Elbette.
Yani dolayısıyla da bunu güzel pay ettiğini düşünüyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Yani düşündüğüm şeyi aslında sana soruyorum, bir kez de senden duymak için bu konuda ne düşünüyorsun?
Yani mesela daha dikkat çekici olsun diye, efendim mesela gündelik konuşmanın içerisindeki kelimeleri, şunları bunları taşıyayım, bunun üzerinden amiyane tabirle mavra çıkarırız gibi bir koşuşturmam olmadı hiçbir zaman.
Evet. Yani çok çok basit olarak mesela bazı yarışmalarda var.
İstemedim de öyle bir şey.
O kelimenin harfleri çıkıp bilmem ne olduğu zaman filan hoppa nahoş bir şeye çıkıyor gibi oluyor da ah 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 gülmekten ölüyoruz filan.
Ne oluyor?
Ha yani mesela bir işte harfler çıkacak, kelime ortaya çıkacak bilmesini istiyoruz da hep olur zaten.
Bu ister istemez olur zaten bazen. Bunun için özellikle uğraşmak yanlış.
Ha, uğraşmak kötüdür. Evet, yani mesela buradan bir şey olur. İnsanlar onu işte birbirlerine gösterirler, gülerler falan. Çünkü bunda gülünmesinde de sorun yoktur. Yani her yaştan, her eğitimden insan buna güler. Çünkü bu folklorumuzun da bir parçasıdır ve her dilde de böyledir.
Öyle mi?
Sorun yok. Peki.
Ama yani demek istediğim şey, çok yanlış yaptığım şey de oldu. Bunun utancını da hala hazırda çekiyorum.
Ama ben bu kadar mütevazı bir adamı çekemeyeceğim.
Kendimi de geliştirme yok, rica ederim.
Yani bu müthiş.
Mütevazılıkla alakalı değil aslına bakarsanız.
Yani.
Onu söylemeye çalışıyordum. Bizim şansımız şuydu efendim. Yani kendi adıma benim şansım şuydu. Tek kanallı TRT ile yetiştik biz.
Evet.
Sonrasında sizleri gördük. Evet, belki işte Jülide Gülizarlara falan yetişemedik ama onların yetiştirdiği ekol duyduğumuz anda kulaklarımıza Türkçeyi söyledi. Evimizde öyle bir Türkçe
Peki var mı Jülide Gülizar gibi bir sunucu spiker?
hali hazırda zannetmiyorum efendim. Yani TRT'de de yok galiba. Siz daha iyi tetkik
Yetiştirsinler bunu.
Yoktur tabii ki, yoktur.
ediyorsunuzdur.
Yoktur.
Yetiştirsinler.
Efendim pratik zekalıdır.
Pratik zekalı mıdır?
Evet, kültürlüdür,
Ha.
Nedir?
bilgilidir, pratik zekalıdır.
Yani bu yarışmalarda sorulara hemen yanıtlar bulan, ansiklopedik bilgisi olan, ki böyle bir şey kullanılabilir mi bilmiyorum.
Yani yarışmaya katılıp kazanan kişi.
Ansiklopedik bilgi.
Hı hı.
Yani ya da o belki acaba çok yarışma izlemekten, çok yarışmaya katılmaktan, çok yarışma bu soruları hazırlayanların temayüllerini bilmekten mi gelir? Nasıl bir tecrübedir ama eskiden biraz önce söylediğim şey, anne babalar bize gösterirlerdi o yarışmalarda, TRT'nin yarışmalarında.
Bak ne kadar güzel biliyor o amca, o teyze, sen de onun gibi bilgili ol derlerdi. O bilgililik midir diye soruyorum.
Mesela Hale Bacakoğlu vardı. Hatırlar mısınız Okan Bey?
Ha? Kim?
Hale Bacakoğlu.
Kimdi o ya?
Ama bir yarışmacı.
Ha evet galiba.
Bir anda yani ülke gündemine oturmuştu.
Aa. Evet, ismi çok iyi hatırlıyorum.
Ben Bilirim yarışmasına katılmıştı ve yani hani çok ciddi bir sonuç almıştı ve bir anda çok ünlü olmuştu.
Evet.
Bütün Türkiye onu konuşmuş.
Yani bunu şey alfabesiyle kadın edindi bunu, öyle mi? Ya dinleyerek ya.
Dinleyerek efendim, dinleyerek yapıyordu. Ama bir yarışma. Şu anda da galiba akademisyen kendi.
Valla ben bilmiyorum. Benim bildiğim Farsça sınıfında yani.
Ne hissediyorsun sen?
Galiba bir de şu var hocam. Yani hani bize böyle eş anlamlı diye öğretilen kelimelerin aslında eş anlamlı olmadığını fark ediyor insan.
Bravo.
Yani işte anlamla mana birbiriyle eş anlamlı kelimeler mi? Yakın anlamlılar belki ama eş anlamlılar değil.
Biri Sinn, biri Bedeutung.
Değil mi efendim?
Bahsettik.
Çok az vaktimiz kaldığı için Ali sana sormak istiyorum.
Buyursunlar.
Yine programın ana konularından biri olmalıydı. Bu malumat furuş, malumat sahibi, malumattan söz eden her fırsatta insanlar kültürlü müdür?
Zannetmiyorum efendim.
Yani yarışmalarda sen bunları görüyorsun diyelim.
Evet yani hani şimdi biraz önce de muhabbetini yaptık arada aslına bakarsanız hala konuşulan bir yarışmacım var. 4 dakikalık süre veriyorduk standart yarışmacılara, o 23 saniyede bütün sorulara cevap vermişti. Çok yakın arkadaşım olduğu için rahatça bozulmayacağını bildiğim için söyleyebilirim. Entelektüel bir insan olarak tanımlayamaz kendisini.
Peki kimdir entelektüel? Aydın kişi nasıl tarif ediyorsun aydını?
Aydın kişiyi nasıl tarif edebilirim? Efendim
Eğitimliyle karşılaşıyor mu? Karşılıyor mu?
aslına bakarsanız madem ki zannetmiyorum, karşılamıyor gibi geliyor bana.
Eğitimliyle aydın birbirini karşılıyor mu? Karşılamıyor.
Öğreten, etrafına öğreten insan aydın olur. Ne öğrettiğine parti karar vermez.
Yani biz
<laughs> Bu çok önemli.
o zaman şunu mu öneriyoruz? Aydınlanmış kişinin, entelektin bir fonksiyonu olmasını mı öngörürüz?
Evet, evet, evet.
Bir fonksiyonu var. Yani hem toplumsal olarak bir fonksiyonu olmalı, eğitmeli ya da görevinde bir şey. Yani aydın insanı bir halta yarayan insan olarak tanımlasak olur herhalde.
Yani belki 17 bin tane kelime bilmesine gerek yok ama bildiği 3 bin kelimeyle bana kendisini net ifade edebiliyorsa ve bende olmayan şeyleri aydınlatabiliyorsa aydın bir insan olarak kabul edebilirim onu.
Hı. O zaman bu baktığımız yer doğru mudur? Yani benim bilgi birikimim yarışmada işe yarıyorsa, bilgi yarışmasında işe yarıyorsa ya da el aleme hava atmaya yarıyorsa aslında o beni bir aydın kılmıyor.
Bilgili yapar.
Bilgili yapar. O bilgili de yapmıyor bence. O bile yeterli değil. Yani Ne halta yarıyor o bilgili?
Yarışma programlarında <laughs> şampiyon olmaya
<laughs>
Kuru bilgi ona.
Para yani mesela yemek yapıp bana beni doyurmasına bile yaramıyorsa o bilgi.
veyahut da konuşmanın içerisinde küçük bir şey, ya bunu da şöyledir deyip devamını getir.
Arkadaş arkadaş bulur, karşı cinsi
Evet.
Ay sana düşünce yolu
cezbeder.
Ama devamını getiremez kendini ifade edemedikten sonra.
öğretir. Düşünce yolu öğretir.
Ali İhsan Varol'a çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun efendim.
İyi ki, iyi ki birlikte olduk. Hiç olmazsa bu konuya biraz temas edebilmiş olduk.
Yani meclisinizde bir kenar süsü olabildiysek ne mutlu bize.
Ben aksine özür dileyeceğim.
Estağfurullah. Ne kadar mahfiyetkar bir çocuk.
Daha çok konuşmak isterdim. Bu kitap kelimenin ham anlamıyla Ali İhsan'ın kitabı. Çok tavsiye ederim.
Sağ olun.
Bana getirdiğin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ve bir diğeri, bu da neresine bulunduğun? Editörlüğünü yaptı.
Editörlüğünde biraz emeğimiz var.
Evet.
Direktör Ali Bey'in seyahat jurnalidir. Aslına bakarsanız işte Osmanlı'nın Molière'i olarak tanınıyor Ali Bey ama
Hadi Molière tiyatrosu.
evet.
Yalnız orijinal bir eser. Ben onu kullanmıştım doktora zamanımda. Bu Hindistan seyahatnamesini anlatıyor.
Evet.
Bağdat'ı bilmem neyi. Bir Türk münevverinin bu kadar geniş bir coğrafyada Evliya'dan sonra en etkili tasnifi,
Çok ilginç bir seyahatname.
Evet.
sokak köpeklerine kadar
Evet.
Evet.
biraz Avrupa seyahatnamelerinin çok tesirinde kalmış.
Ali İhsan size de getirdi bu iki kitabını hocam.
Ha, çok iyi ama yaptığına memnun oldum çünkü ben Arap harfleriyle okumak zorunda kaldım.
Evet. Ha.
Biraz daha işte güncelleştirmeye çalıştık.
Seyahatname.
İçine çizimler falan da koyduk efendim.
Sadeleşmesi çok sadeydi çünkü.
İnşallah hoşunuza gider.
Sadeydi okurken yani.
Evet, sade. Zaten dilimizde yazılmış.
Peki biz ayrılalım stüdyodan, konuşmaya devam edelim içeride.
Tamam.
Teşekkür ederim Ali İhsan'cığım.
Bu direktörlüğü nereden geliyor biliyorsun.
Evet. İçeride devam ediyoruz.
Düğün Umumi'den.
Hoşça kalın, biz devam edeceğiz.
Bu sabahki
Hoşça kalın.